Celali Aşireti dernekleşiyor. Ankara'da derneğin kuruluşu için ilk adımlar atıldı. Celali Aşireti, Ankara'da önemli bir adım atarak dernekleşme sürecine giriyor. Celali Aşireti Dernek Başkanı Yunus Nazik ve Yönetim Kurulu üyesi İnan Ateş, Serhat Haber Medya Grubu ve Yeni Türkiye'm gazetesinin Ankara stüdyolarında misafir oldu. Aşiretin dernekleşme süreci ve bu süreçte atılacak adımlar hakkında önemli bilgiler paylaştılar. Başkan Yunus Nazik, Celali Aşireti'nin dernekleşme sürecinin 10 ayı kapsayan uzun bir planlama süreci olduğunu belirterek, önümüzdeki 10. ayın 6'sında derneğin resmen açılacağını duyurdu. Bu dernek, Celali Aşireti mensuplarının bir araya geleceği ve aşiretin kültürel değerlerini, geleneklerini yaşatmak amacıyla faaliyet gösterecek. Nami diğer Kürt İnan olarak bilinen Yönetim Kurulu üyesi İnan Ateş ise, Celali Aşireti mensuplarını bu önemli projeye destek olmaya ve dernek faaliyetlerine katılmaya davet etti. Ateş, aşiretin birlik ve beraberliğini güçlendirmek amacıyla atılan bu adımın gelecekte büyük katkılar sağlayacağına inandığını ifade etti. Açılacak olan dernekle birlikte Celali Aşireti'nin sesinin daha gür çıkacağını ve aşiretin değerlerinin daha geniş kitlelere ulaştırılacağını belirten Nazik ve Ateş, tüm aşiret mensuplarını derneğin kuruluş sürecine katkıda bulunmaya çağırdılar. Bu önemli gelişme, Celali Aşireti mensupları için bir dönüm noktası niteliğinde olup, aşiretin hem Ankara'da hem de Türkiye genelinde daha güçlü bir şekilde temsil edilmesini sağlayacak. Derneğin resmen açılışı, Ankara'da düzenlenecek büyük bir organizasyonla gerçekleştirilecek ve aşiret mensuplarına özel davetler gönderilecek. Celali aşiretinin kültürel ve sosyal değerlerini daha geniş bir platformda paylaşacak olan bu dernek, aynı zamanda aşiretin genç nesilleriyle bağları güçlendirme amacı taşıyor. Yunus Nazik'in başkanlığında atılan bu adımlar, aşiretin geleceği için büyük bir adım olarak değerlendiriliyor. Celali aşireti mensuplarının bir araya geleceği bu özel dernek, sosyal ve kültürel etkinliklerle dolu olacak. Hem aşiret mensuplarına hem de Ankara ve çevresine büyük katkılar sağlayacak olan derneğin açılışı için tüm hazırlıklar tamamlanmak üzere. Yunus Nazik ve İnan Ateş'in yaptığı çağrılar doğrultusunda tüm Celali aşireti mensuplarının bu önemli gelişmeye destek vermesi bekleniyor.
Evet sevgili seyirciler, bugün Serhat Haber Medya Yeni Türkiye'm gazetesinin Ankara'daki stüdyolarındayız. Bugün çok önemli iki tane konuğum var. Bu konukları biraz sonra sizlere tanıtacağız. Yapılan araştırmalar sonucunda 3. sırada gelen yoğunluk anlamında bugün Celali aşireti var dünyanın birçok ülkesinde. Dernek Başkanı Yunus Nazi'yi konuk aldık ve aynı zamanda yönetim kurulu üyesi İnan Ateş, namı diğer Kürt İnan olarak biliniyor Ankara'da. Efendim öncelikle başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım biraz kendinizden bahseder misiniz?
Aslen Kars Kazmanlıyım.
Evet.
80 doğumluyum, evliyim, 3 çocuk babasıyım. İki kızım bir oğlum var. Celal Aşireti Dernek Başkanlığı'nı yapıyorum burada. Yeni bir kurulum aşamasındayız, 5 aylık. Türkiye genelinde burası 16. dernek. Daha henüz açılışı yapılmamış. Sadece bir kahvaltı programımız oldu. Çok sayıda siyasi dernek başkanları, Celal mensupları katılım sağladı.
Tabii siz de kendinizi tanıttığınız tanıtma noktası aslında şöyle söyleyeyim. Yunus Nazik Ankara'da buradaki Celali aşiretini hepsini bir araya getirmek, hepsini bir arada toplamak, Türkiye'deki gücünü, Türkiye'de değil dünyadaki gücünü burada göstermek. Yani güç derken kötü anlamında değil, yani aşiretlerin yoğunluğu anlamında. Açılışına bizler katılmıştık. Özür dilerim, açılış değil. Biz kahvaltı programına katılmıştık. Açılış ne zaman olacaktı başkanım?
Ekim'in 6'sında olması gelirse.
Ekim'in 6'sında kimler katılacak ve nerede olacak bu açılış?
Dernek binamızda olacak açılışımız. Yine aynı şekilde siyasi partiler, belediye başkanlarımız, dernek başkanlarımız, Celal mensupları, ailecek hepsinin katılımlarını bekliyoruz.
Evet. Sanatçı var mı?
Sürpriz sanatçılarında dengbêjlerimiz var.
Efendim tabii bir de dernek başkanının yanında kol kanat olan ve hakikaten sizlere her anlamda destek veren İnan Ateş. İnan Ateş, sizleri kısaca tanıyalım İnan.
Sağ olsun.
Teşekkür ederim. Ben İnan Ateş, Kars Digorluyum. Biz de aynı şekilde Yunus Başkan'la beraber bütün çalışmalara katılıyoruz. İnşallah 10. Ayın 6'sı Pazar günü açılışımızda bütün akrabalarımızı bekliyoruz. Bütün Celali mensupları, siyasi partiler, belediye başkanları katılımları olacak. İnşallah herkesi bekliyoruz.
Ben burada sizlere şunu sormak istiyorum. Aslında tabii derneklerin birçok faaliyetleri vardır. Kimisi Kaz Gecesi yapar, mesela Karslıyım ben. Kars Ardahan Iğdır Federasyonu'nun da aynı zamanda genel başkan yardımcısıyım. Bizim gecelerimiz olur, tanıtım günlerimiz olur. Senede bir sefer Kars, Ardahan, Iğdır yöresel ürünlerini tanıtırız. Sizin faaliyetleriniz nelerdir? Sizler bu aşamada neler düşünüyorsunuz, neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Şu derneğin projeleriyle ilgili faaliyetlerini açılışta açıklamak istiyoruz. Çünkü açılışta bizim projelerimizi anlatmak için yani halkın tekbiriyle tüm halkın önünde açıklamak istiyoruz efendim.
Evet. Yani benim bildiğim kadarıyla derneklerin yapacağı faaliyetler özellikle aşiret mensubu olduğunuz için, özellikle aşiret üzerine kurulduğu için sizin yapacağınız tüm aileleri bir arada toplamak, onların sıkıntılarına, dertlerine koşmak.
Evet. Din, dil, ırk ayrımı yapmadan herkese aynı çatı altında toplamak bizim amacımız.
Evet.
Hiçbir Celal ferdi, hiçbir de yalnız kalmaması için.
Peki İnan Bey'e sormak istiyorum. İnan Bey, benim araştırmalarıma göre tabii Celali aşireti ile Milyan aşiretinin bir bağı var. Bu bağı siz anlatabilir misiniz?
Tabii biz aslen Milyan aşiretindeniz ama kök Celal'den gelme yani. Bizim Celal ile bir bağlantımız da var. Mesela Milyan nenemiz oluyor galiba.
Hı hı.
Celali de dedemiz oluyor. Yani köke bakarsak tabii.
Geçmişte evet, evet.
Ama işte sonuçta hepimiz Kürdüz. Aşiret, Kürtlerde aşiretçilik oluyor yani.
Aşiretler dediğinde birçok insanların aklına işte farklı düşünceler olabilir. Arkadaşlar burada ekranı başında bizleri izleyen sevgili seyircilerime şunu aktarmak istiyorum. Dernekler ve aşiretler hiçbir zaman ülkenin bir çakıl taşını bile zarar vermez.
Bunu da belirtmek istiyorum. Biz hiçbir siyasi partiye bağlı değiliz. Hiçbir siyasinin arka bahçesi değiliz. Biz amacımız hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyız ve aynı bayrağın altında yaşayan insanlarız yani. Bizim tek amacımız devletine ve milletine faydalı olmaktır.
Çok güzel.
Peki biz son kez olarak ekranı başında bizleri izleyen sevgili seyircilere biz şunu anlatalım. Efendim bir 5 dakikalık bir programımız oldu. Ve ileriki zamanlarda açılışta sonra biz başkanlarımızı ve yönetim kurulu üyesi İnan Bey'i de alacağız, tekrardan konuk olarak alacağız. Ve bundan sonraki faaliyetlerinizden bahsedeceksiniz zannedersem bizlere.
Evet efendim. Evet efendim. Açılıştan sonra
Son kez ne söylemek istersiniz? İkinize de soruyorum. İnan Bey'e de Yunus Bey'e de sormak istiyorum.
Açılışta bütün dostlarımızı bekliyoruz. Akrabalarımızı bekliyoruz. Yani sanatçılarımızı bekliyoruz. Kim olursa çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin diyor. Evet. Peki efendim siz.
Bizim burada bunu belirtmek istiyorum. Bütün Celali aşiretine gönül vermiş insanlar, Celali mensuplarını, tüm dostlarımızı o gün yanımızda görmek istiyoruz. 10. ayın 6'sı Pazar günü saat 1'de açılışımız olacak. Dernek binamızda Selçuklu Caddesi 13'e B, Yeni Mahalle, Demetteler, Ankara.
Efendim. Efendim başka programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.